Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fenerbahçe kariyerinin ikinci bölümündeyiz. Geçen Fenerbahçe Rebuild yapmıştık. Bugün de kariyerimize devam edelim. Arkadaşlar, ben birkaç genç transfer yaptım. Burada görüyorsunuz. Şöyle size transfer geçmişini daha detaylı göstereyim. Brokince'yi aldım 2 milyona. 2,5 milyon euroya yükselebilir. Ve de Florian Coman'ı aldım. Bu da raporlara baktığımızda şöyle gelişebilen, gördüğünüz gibi 4 yıldız, mükemmel. Ben oynuyordum. Burak İnce'yi de direkt kiraladım. Bir hızlı bir giriş oldu. Ankara Gücü maçındayız. Ankara Gücü maçına Ozan sakat. Ozan'ı şöyle çıkartalım. Nazım'ı da buraya atalım. O zaman Fener maçımızın ilk atağına geçelim bizim şeklimizle. Evet arkadaşlar, ilk atak Tisserand, Caner, Serdar, Luis Gustavo, Luis oynadı Valencia. Valencia sağ tarafı boştu ama Luis Gustavo gördü Nazım. Nazım, Valencia, Valencia. Ligdeki ikinci golünü attı. Valencia. Ener, Valencia. Luis Gustavo mükemmel bir pas verdi. Nazım Valencia'ya. Valencia mükemmel bir gol. Ankara Gücü taçı kullandı. Lobjanidze. Lobjanidze Alper Potuk oynadı. Alper eski bir Fenerbahçe oyuncusu. Lobjanidze Caner'i geçti. Yapmayın. Hocam bu uzaklaştırdı. Ben bir an penaltı verecek sandım. Allah'tan vermedik. Kitsiou. Voka. Kitsiou. Kaybetti. Samatta aldı. Samatta gidiyor. Samatta önünde buldu topu. Samatta. Mesut. Mesut dışarı çıkarttı. İrfan Can Kahveci. İrfan Can mükemmel bir gol. Mesut dışarı çıkarttı. İrfan Can gol. Mükemmel bir gol. İrfan Can. Nazım Valencia verdi. Luis Gustavo, kaleci Fredericks kurtardı. 2-0 öndeyiz. Caner penaltı kararı dedi arkadaşlar. Şu beyaz yerden kullandığı penaltı dedi. Penaltımı ben tam anlayamadım ama ihtişme vardı.
Değiştiremiyor muyuz? Samatta kaçırmıştı arkadaşlar Trabzon maçında mı ne? O yüzden ama bu sefer hocam bana sal dedi, ben atacağım dedi. Ligdeki 3. golünü attı. Envama Samatta. Kalecinin en köşe attı. Lobjanidze ortayı açtı. Ama gördüğünüz hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar bir free kick olmuş. Borven vurdu. Altay kurtardı. Altay Bayındır kurtarışını yaptı. Korner. Lobjanidze ellerini açtı. Hocam dedi, açın dedi. Tisserand Mesut'a verdi. Mesut. Samatta'ya mükemmel bir pas ama alamadı. Atakan Çankaya oynadı Paz'dan Lobjanidze'ye. Voka, Kitsiou, gol yemeyelim. Alper Potuk, Serdar defansımız yine mükemmel. Evet arkadaşlar, maç 3-0 bitmiş. Enner Valencia, İrfan Can ve Samatta'nın golleri zaten yenmiştik. Maçın adamı Nazım Sangare. Şöyle oyuncu istatistikleri dediğimizde asist, Nazım bir asist, Caner bir asist, başka da kimse asist yapmamış. 21 şut çekmişiz. O zaman sonraki maçımız kimle? Sonraki maçımız bugün 3 maç yaparız. Kimler varmış maçımız? Ana sayfa Göztepe Galatasaray maçında yapıp salarız. O zaman Göztepe maçına geçelim. Evet arkadaşlar, Göztepe maçına geldik. Göztepe maçına gelirken maalesef Serdar Aziz sakatlandı. Allah'tan, maalesef ve Allah'tan Zalai vardı. Defans yedeğimiz yok. Şöyle Serdar Aziz yerine, pardon. Şöyle arkadaşlar. Serdar Aziz yerine alalım. Maçımızı kaydedelim. İlk önemli atağımıza o zaman geçelim.
Arkadaşlar ilk atak bizden Caner, Mesut, Pelkas. Bu arada arkadaşlar iki maç yapalım. Biz her bölüm iki maç yapalım. Böyle kısa kısa ama hızlı hızlı gelsin. Merak etmeyin. Naz kaybettik Berkan. Yapmayın çocuklar. Alın hemen. Çok güzel. Luis Gustavo. Tisserand. Gustavo, Tisserand, Nazım, Gustavo, Valencia. Valencia. Valencia kendi gidiyor. Ortaya geçti. Büyük bir ihtimal şut vuracak. Şut vuracak. Gidip gidip şut vuracak. Altay, Tisserand. Tisserand, Nazım. Nazım. Nazım, Valencia. Luis Gustavo. İrfan. İrfan Nazım Sangare oynadı. Nazım İrfan'a tekrar. Luis. Luis Nazım Sangare. Nazım Valencia. Mükemmel bir pas. Nazım Valencia. Pelkas'a çıkarttı top. Bir an heyecanlandık. Pelkas açtı. Valencia doğru. Top dışarı. Korner. Gustavo'ya düştü top ta ortadan. Caner'e verdi. Geri döndü. Caner. Oynadı Pelkas'a doğru ama Gassama. Gassama. Uzun bir top Zalai aldı. Zalai oynadı Mesut. Mesut. Mesut Luis Gustavo'ya. Gustavo Caner'e. Caner. Caner. İrfan Can'a. İrfan Can açtı. Valencia. Boş. Vurun çocuklar, Samatta. Ligdeki dördüncü golünü attı. Mbwana Samatta. Valencia'nın pası 25. dakikada öne geçtik. 5 maçı Beşiktaş'ın önünde geçebiliriz yani. İrfan Can açtı. Valencia indirdi. Kaleci kurtardı. Valencia tekrar verdi. Samatta attı. 1-0 öne geçtik. Arkadaşlar maç başlar başlamaz hemen bir atak oldu. Alparslan. Alparslan Milojevic. Milojevic. Tisserand kaptık. Mesut, İrfan Can. Beyler hızlı bir atak daha. Luis Gustavo oynadı Valencia. Sağ taraftan geliyoruz tekrardan. Valencia oynadı Nazım Sangare. Hızlı roket. Spiker derken Mesut Özil. Mesut, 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 Mesut. Mesut Özil attı. İlk golünü attı Fenerbahçe ile. 2 dakikada 2 gol bulduk. Valencia sağına döndü. Nazım mükemmel hızlı geldi. Açtı. Mesut önde golü bulduk. 2-0 öndeyiz.
Nazım Valencia doğru oynayamadı, çalıştı ama alamadık. Tekrar bize sıkıntı yok. Nazım 32. dakika Samatta'ya doğru. Samatta oynadı Mesut. Mesut Pelkas'a. Pelkas sol taraftan geliyor. Pelkas aldı önüne topu. Pelkas açtı. Samatta Valencia. Samatta Valencia işbirliği. Yine bu ikili 3-0 öne geçirdi bizi. Mesut mükemmel güzel bir pas. Pelkas sol taraftan açtı. Samatta. Samatta aldı. Arka direğe bıraktı. Valencia topa vurmak kaldı. İlk yarının son dakikalarında golü buluyorlar. Açamadım kayıtı. Kornerden açtılar. İlk yarının son dakikalarında. Keşke yemeseydik ama. Halil açtı, Milojevic. Serdar Zalai galiba vurabilirdi ama. Sıkıntı yok. İlk yarı arkadaşlar böyle bitecek. İkinci yarıya geçelim. Göztepe'den bir atak daha derken yeni oyuncumuz Florian Coman ayağından kaptı topu. Coman sol taraftan Pelkas'ın yerini aldım ikinci yarıda. Coman ortaya açtı ama çerçeveyi bulamadı. Florian Coman Pelkas'ın yerine sarı kart görmüştü. İkinci yarıda ona şans verdim. Yine gelmeye çalışıyorlar. Soner Aydoğdu. Soner. Soner. Esiti. Esiti. Zuli'yi oynadı. Zuliş. Gassama. Gassama Napoleone. Şerif Ndiaye. Altay'ın kontrolünde kurtardı topu. Caner Mesut'a verdi. Gustavo. Gustavo Tisserand. Tisserand Valencia. Valencia bir Nazım'ı görmediniz o sağ tarafta. Derken Mesut gördü. Nazım Sangare. Nazım. Rakibini geçti. Mesut'a verdi. Mesut vurdu, olmadı. Mesut bir daha vurdu. Kaleci direği yaladı. Direkt Mesut'u, Mesut direği. Arkadaşlar maçın son atağı Nazım Valencia'ya. Valencia Nazım Sangare'ye. Luis Gustavo açtı. Samatta. Samatta offside. Offside. Ben de fark ettim. Offside. Offside. VAR golüyle iptal ediliyor. Maç bitiyor arkadaşlar. 3-1 kazanıyoruz. Hatta diyelim. Şöyle 3-1 kazanıyoruz. Mükemmel bir şekilde hak ettiğimiz galibiyette bu bölümü 2 galibiyetle tamamladık. Maçın adamı Valencia olmuş. Bir gol bir asist yapmıştı galiba. Hani Valencia, Samatta ve Nazım yine asistini yapmış. Pardon. İkisi de asistini yapmış.
Sonraki bölümde kimlerle maç yapacağız? Ve takımın son durumuna bakalım. Oradan videomuzu kapatalım. 3-1 kazandık. Ligde dördüncüyüz. 1 puan maçımız eksik. Yani 15 puan. 1 puan fark var Başakşehir'le. Hiç sıkıntı değil. Galatasaray'la oynayacağız. Muslera, herkes sakat. Büyük bir ihtimal kazanırız. Galatasaray ve Kasımpaşa maçını yaparız. Kadrodan şöyle piyasa değeri diyelim ilk. En değerli oyuncumuz Samatta, İrfan falan. İstatistikler. Genel istatistikler. Samatta 4, Valencia 3 maçta 3 gol. İkisi de birer asist. İrfan Can'da 1 asist gol. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala like atıp kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki FM videosunda Brawl Stars herhangi bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bay bay.